Van'da bir göl. Müfit balıklara iyi bak. Bak bak. Bir de doğu kötüdür derler. Adamlardaki balığa bak. Ali, yer gök balık dolu burada. Şey, öbürküler nerede? Ali. Şunu nerede öbürküler?
Sen çay verir misin? Yoksa.
Öyle bir hayratın yoktur ama formaliteden sordun çay veren mi diye. Ali suya bak. Dağdan mı iniyor Ali?
Dağdan geliyor.
Vay. Ali büyükler burada mı? Oo şuna bak Ali. Lan bu oltaya bir gelse var ya. Oo. Bu sarıları ne yapıyorlar Ali? Köyün içinde bile böyle geziyorlar Ali. Değil mi? Suya bak ya. Bunun içinde balık yoktur.
Var. Burada temizliyor.
Var mı? Ha.
Orada üreme yerleri.
Ha, oraya da bakalım. Yavrum. Sakın ola kaymayasın ha. Oo, ucu başı yok Ali. Normal arkadakiler de doğal dere balıkları. Alabalık ama değil mi Ali?
Alabalık.
Buradan da yakaladılar, bize pişirdiler mi Ali?
Buradan yakarlar sana pişirdiler.
Can canlı. Nasıl, beğendin mi Doğu'yu? He?
Mükemmel. Süper. Mükemmel. Çok beğendim.
Selin'e söylersin.
Tamam.
Doğu çok kötü gelme de.
<laughs> Van çok iyi gel.
<laughs>